Adım Azra, on altı yaşındayım. Lise üçe gidiyorum.
Tülin Can, bir çocuk annesiyim, kırk altı yaş.
Evet.
Azra'ya bir skolyoz tanısı kondu. Bütün doktorlar Azra'ya ameliyat dediler. Biz de bir fizyoterapist araştırmasına başladık. Sosyal medyada Elif Hoca'ya ulaştık. Ee, yorumlarını kendisiyle görüşmemizin sonucunda sosyal medya aracılığıyla ulaşmış olduk. İki yıldan beri Elif Hoca ile beraberiz.
Hı hı.
Bütün doktorların ameliyat demesine rağmen Elif Hocam bize bu süreçte çok yardımcı oldu. Kendisi ameliyattan önce e, bir takım egzersizlerle bu işin düzelebileceğini bize anlattı.
Hı hı.
Biz inandık, o bize inandı ve bu sürece beraber başlamış olduk.
Pilates, üç boyutlu omurga egzersizi. Hı hı.
Elif Hocam e, bize bu dediğim gibi süreçte çok destek oldu ama buradaki çalışan arkadaşlarımız da bize bu süreçte çok destekler. E, güler yüzlü, hep yanımızdalar, ev ödevlerinde hep bizi takipteler. Azra'nın çünkü her gün bir de ev ödevleri var. Bu süreçte de bizi takip altında alıyorlar. O yüzden kendilerine buradan Elif Hoca'ya ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Biz skolyozun ne demek olduğunu bile bilmiyorduk.
Hı hı.
Doktorlar bize bu pandemi sürecinde maalesef pandeminin ve teknolojik cihazların gelişim çağındaki çocukları e, skolyoz e, hastası yapıyormuş. E, doktor bize direkt ameliyat dediğinde zaten biz daha skolyozun ne demek olduğunu bilmiyorduk. Ama çok şükür ki e, şimdiye baktığımızda hem derecemiz azaldı, hem ameliyat sürecimiz geçti.
Hı hı.
E, yani gene diyorum Elif hocamı iyi ki tanımışız. Kendisine ve ekibine çok çok teşekkür ediyoruz.